Arkadaşlar, şimdi size bir şey gösteriyorum. Dediğim gibi demir yolunun oraya geliyoruz. Sarılıkların oradan. Bu tabelayı ilk defa bu kadar büyük gördünüz mü? Vallahi ben hiç bu kadar büyük tabela görmedim. Demir yolunun oraya gelince de göstereceğim. Çalılıklarını oradan göstereyim ya. Demir yolu ileride göster. Bunu bulduk.
Bunlar bir karıncadır.
Arkadaşlar bu videoda yetmedi. Tren yolunda şimdi.